Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatı olarak aramızdayız. Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'imizin büyük başkanı, güler yüzlü hizmetin mimarı İsmail Ok Başkanımız aramızda. İvrindi Belediye Başkanı adayımız Raşit Günhan hocamız aramızda. Önce İvrindi Belediye Başkanı adayımız Raşit Günhan hocama arz ediyorum.
Değerli geçmişte hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyor, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, yaklaşık iki akşam öncesinde herhalde köyünüzü ziyarete gelmiştik. Orada tanıştık ve dedik ki sizleri bundan sonra inşallah fırsat buldukça daha çok ziyaret edeceğiz ve bundan sonra bir misafir olarak değil, içinizden bir kardeşiniz olarak geldiğimiz zaman kendi evimize girer gibi, kendi kahvemize girer gibi çat kapı kapınızı açıp selam verip sizlerle hasbihal edeceğiz, sohbet edeceğiz. Bunu daha önce ifade ettik ve işte bunun arkasından da bugün hem de misafirimiz Sayın Balıkesir Belediye Başkanımız İsmail Ok Beyefendi ile köyünüzü ziyarete geldik. Ben daha fazla vakit kaybettirmeden, sizlere daha fazla vaktinizi almadan sözümü, sözü İsmail Başkanıma veriyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Muhterem köylülerim, öncelikle ben de sözlerime başlarken sizleri cani gönülden muhabbetle selamlıyorum ve sizlerin arasında bulunduğum için son derece mutluyum. Ben de sizin gibi köylü çocuğuyum. Sizin içinizden biriyim. Hep Sotaşlar Köyü doğumluyum. Sadece köy doğumlu değil, köyde köyde doğmuş, büyümüş birisi ne iş yaparsa Allah'a şükür helal rızık için başta çobancılık olmak üzere çiftçilik, kısacası köyde yapılan bütün işleri yaptık. Sizi, şehri, kasabayı ve sıkıntıları en iyi bilen kardeşlerinizden biriyim.
Yaklaşık beş yıl dolmak üzere iki bin dokuz seçim yıl, iki bin dokuz seçimlerinden bu yana da Balıkesir'de belediye başkanlığı görevini yapıyoruz. Malum Türkiye'de başbakanı şaşırtan üç il vardı. Bunlardan bir tanesi de Balıkesir. Balıkesir'de siyasi görüşü ne olursa olsun, sağcısından solcusuna, politikayla ilgilensin, ilgilenmesin, herkesten oy aldık. Ve Allah'ımıza şükürler olsun, o günden bu yana da bizlere oy verenleri mahcup etmediğimiz gibi oy vermeyenler de pişman oldu. Dolayısıyla bütün Balıkesir halkının neredeyse yüzde sekseni bizlere hayır dualarıyla desteklerini belirtiyorlar. Kamuoyu araştırmalarında da bu böyle çıkıyor. Çünkü biz belediye başkanlığı görevine seçildikten sonra hiçbir ayrım gözetmeksizin sağcıymış, solcuymuş, şu partiliymiş, bu partiliymiş, bizi buraları ilgilendirmiyor. Biz hizmet üretmeye bakıyoruz. Muhalefette bir belediye başkanı olmamıza rağmen iktidardan bırakın desteği, her türlü engellemeyi görmemize rağmen trilyonlarca lira vadesi geçmiş borçla devraldığımız, tabiri caiz, caizse iflas etmiş olan belediyenin bütün vadesi geçmiş borçlarını ödedik ve Balıkesir'e bir önceki A K P'li belediye başkanıyla kıyaslanamayacak kadar hizmet ürettik. Hem de bizden önce A K P'li belediye ne yaparsa onun karşılığını vatandaşa fatura kesiyordu hemen. Ödersen ödersin, ödemezsen belediyede hiçbir işin yapılmıyor. Yol yapıyorlar, kaldırım yapıyorlar, pazar yeri yapıyorlar. Vatandaşa misliyle hem de fahiş fiyata mal satan tüccar gibi faturası gönderiliyordu. Allah'ımıza şükürler olsun. Bizler göreve geldiğimizden bu yana bırakın belediyenin asli görevi olan bu yol, kaldırım, pazar yeri gibi işlerden para almayı, yediden yetmişe sıkıntısı olan herkesi kucakladık. Üniversite öğrencilerine sabahları her gün bedava sıcacık çorba, kahvaltı var. Yaşlı kimsesi olmamış insanlarımızın evlerine temizliğe gidiliyor, bakıma gidiliyor. Engelliler, yaşlılar, hastaneye gidemeyecek durumda olanlar belediyeye alo dediğinde evinden alıp hastaneye, hastaneden de tekrar evine bırakılıyor. Ve Yine bizden önceki dönemde Balıkesir Belediyesi hayvan pazarını kapattı, hayvan pazarını. Bana köylünün ne hayvanı lazım ne de onun boku lazım. Oysa o bok dediği neydi? Gübre, gübre. En doğal gübre. Şimdi bunu kim bilir? Köylü bilir. Hayvan pazarının maalesef tuvaletinin suyunu dahi kesti, hayvan pazarı yağmalandı. Ama biz göreve gelir gelmez borç batağında belediyeyi devralmamıza rağmen ilk temelini attığımız hayvan pazarıydı. Çünkü biz köylüyüz, köylünün çektiği sıkıntıyı biliyoruz. Balıkesir'e spor kompleksleri başta olmak üzere birçok kalıcı eser bıraktık. Bunları tek tek burada anlatırsak sizin kafanızı şişirim. Çünkü hava soğuk, sizleri üşütüp bu iyi niyetinizi sıcak ve samimi dostane karşılamanızı suistimal etmek istemiyorum. Ama şunları söylüyorum. Siyasi partiniz ne olursa olsun herkese saygı duyuyoruz. Biz göreve geldiğimizde hiçbir ayrım yapmayacağız. Balıkesir'de nasıl hizmet ürettiysek, Büyükşehir Belediyesi'ni aldığımızda Balıkesir'in tamamına yine aynı hizmetleri götüreceğiz. Hizmetin nasıl üretildiğini, nasıl verildiğini göstereceğiz. Sadece Balıkesir Belediye, Büyükşehir Belediyesi değil, Allah'ın izniyle İvrindi Belediyesi de başta olmak üzere hep birlikte Raşit Hocam'la inşallah Allah nasip ettiğinde sizlere hizmet edeceğiz. Bizler oy avcısı değiliz. Bütün kalbimle söylüyorum. Bizleri samimi bulduysanız, bize inandıysanız bizlere hayır dualarınızla destek verin. Ama bizleri samimi bulmuyorsanız bırakın desteği, bizim aleyhimize çalışın. Gönülde bırakmayız. Çünkü biz öyle büyük bir milletin evlatlarıyız ki bu millete hizmete talip olduk biz. Bu millet her iki cihan güneşi, alemlerin sultanı, Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmuş bu millet. Balıkesir'imiz de, Balıkesir halkı da Kuvayi Milliye kahramanlarının evlatları. Dolayısıyla sizlere yapılacak olan hizmet en büyük ibadettir bizim için. En büyük şereftir. En büyük duadır. Dolayısıyla biz Allah'ın izniyle Bismillah diyerek çıktığımız bu yolda otuz Mart iki bin on dört tarihinden sonra seçildiğimizde biraz önce söylediğim gibi şehirde ne varsa köye de aynı hizmetleri götüreceğiz.
Bu seçimler farklı. Önceden belediye seçimlerine oy kullanmıyordunuz. Artık köy tüzel kişiliği, köy muhtarlığı otuz Mart'ta son bulacak. otuz Mart iki bin on dört tarihine kadar köylerin sorunları İl Özel İdaresi yani valilik tarafından karşılanıyor. Ama bir Nisan'dan sonra, yani otuz Mart'tan hemen sonra ertesi gün artık sizlerin oylarıyla seçilen belediye başkanları tarafından karşılanacak. Dolayısıyla size hizmeti en iyi kimin getireceğine inanıyorsanız onlara destek verin. Biz onun için burada huzurlarınızdayız. Bakın, bizler Allah'ın izniyle büyük şehri alacağız. Ama İvrindi'yi de almak istiyoruz. İvrindi de zaten alınacak. Dolayısıyla sizlere de ondan sonra hizmet gelecek. Hizmet yağacak. Bu seçimlerde bir, geçmiş köyü mahalle muhtarlığına oy kullanacaksınız. Mahalle diyorum özellikle. Artık köy kalkıyor otuz Mart'tan sonra. Nedir bu mahalle, nereye bağlı? İvrindi ilçesi. İkinci olarak İvrindi Belediye Meclis Üyeliğine oy kullanacaksınız. Üçüncü olarak İvrindi Belediye Başkanlığı'na oy kullanacaksınız. Dördüncü olarak da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na oy kullanacaksınız. Yani sizlere hizmet getirecek olanları sizler kendi ellerinizle seçeceksiniz. Artık valiliğe, oraya buraya hizmet aramaya gidilmeyecek. Sizin kendi seçtikleriniz sizlere hizmet getirecek. Dolayısıyla bu seçim son derece daha önceki seçimlerden çok daha farklı. Ben hepinize cani gönülden sizlere en hayırlı hizmet edecek olan başkanların seçilmesini Allah nasip etsin diyorum. Çünkü biz biraz önce de ifade ettiğim gibi particiliğin ötesinde bu millete, bu devlete, bu halka hizmete çıktık. Onun için huzurlarınızdayız. Biz köylüyüz diye edebiyat yapmıyoruz. Gerçekten köylüyüz, köylü olmamızla da gurur duyuyoruz. Ben çobanım. Ben, ben çobancılık yaptım. Ben tarlada çalıştım, çift sürdüm, her işi yaptım. Hamdolsun. Helal rızık için çalışmak kadar güzel bir şey yok. Biz Dün öğretmendik, yaklaşık beş yıldır da belediye başkanıyız. Ama asla çıktığımız yeri, yetiştiğimiz yerleri bırakın inkar etmeyi, gurur duyuyoruz, gurur. Çünkü eğer ben köyde doğup büyümemiş olsaydım, emin olun bu kadar güçlü olmazdım. Balıkesir'de benim belediye başkanı olmamda en büyük etken Balıkesir'in köylüleridir. iki bin dokuz seçimlerinde. Ya hem oy kullanmıyorlar hem nasıl iki bin dokuz seçiminde oy kullanmıyordu, öyle değil mi? E nasıl etkili oldu? Balıkesir'deki eş, dost, ısım, akraba herkese baskı yaptı. Bu İsmail Hoca bizim gibi köylü, adaletle, hakkaniyetle hizmet eder. Oylarınızı bu sefer partiniz ne olursa olsun Milliyetçi Hareket Partisi adayı İsmail Hoca'ya vereceksiniz diye. Yine inşallah Allah'ın izniyle bu sefer zaten köylülerimiz de oy kullanıyor. Şehirliler de bizi biliyor. Ben inanıyorum ki başta Raşit Hoca olmak üzere şahsım da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilip sizlere Allah'ın izniyle hizmet edeceğiz. Biz belediye başkanlığına değil, sizlere hizmetkarlığa talibiz. Dolayısıyla ben de sizlerin oyunuz ne olursa olsun, partiniz ne olursa olsun bu sefer oylarınızı Milliyetçi Hareket Partisi adaylarına vermenizi ve bizlere dua etmenizi bekliyorum. Bizleri sabırla bu soğukta dinlediğiniz için hakkınızı helal edin diyorum. Hepinizi de saygıyla selamlıyorum. Sorunuz varsa sorularınızı da canı gönülden cevaplandırmaya hazırım. Bakın, köy dediğin yer, biraz önce de dedik, hayvancılık var, çiftçilik var, öyle değil mi? Ama bir Nisan'da mahalle, köyü bilmeyen biri gelirse damlarınızı başınıza yıkar. Çünkü şehir oluyor. Evet, çünkü şehir oluyor, mahalle oluyor artık. Nasıl bizden önce hayvan pazarını kapattılarsa bu sefer de damlarınızı yıkarlar. Ulan kokuyor derler. Ulan onlar bizim ekmek teknemiz. Dolayısıyla aman ola aldanmayın. Onun için ben bu seçimlerin hayırlı olması dileğiyle bizleri bu soğukta ayakta muhabbetle karşılayıp beklediğiniz için gerçekten hem sizlerin ne kadar büyük, ne kadar misafirperver, değerli bir insan olduğunuzu biliyorduk. Bir kez daha görmüş olduk. Sağ olun, var olun. Mustafa Demir Hoca da benim arkadaşım, e, muhtarımız da abisiymiş. Muhtarımızın Mustafa Demir Hoca'nın abisi olduğunu bilmiyordum. Onu da bu akşama kadar öğrenmiş olduk. E, zaten burası bizim için kendi köyümüz kadar yakın ama daha da perçinlenmiş oldu. Ne güzel oldu. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.